Merhaba arkadaşlar, Tarot Merkezi kanalına hoş geldiniz. Şimdi burada tarot açılımları yapıyorum, burçlara yapıyorum da arkadaşlar. Biraz da yorumlara dikkat ediyorum. Sizin istekleriniz doğrultusunda hareket etmeye çalışıyorum. Bazı takipçiler böyle iş ve kariyer hakkında bir şeyler istemişlerdi. Özel istediler ama ben özel açılım yapmıyorum. Kanalımda yapıyorum arkadaşlar. O yüzden buradan bakıyorum. Niyet edip de dinleyebilirsiniz. Kehanet destesinden de açılım yapacağım arkadaşlar. İş, kariyer ve aşk açılımı yapacağım açıkçası. Onu net bir şekilde söyleyeyim size. Önce bir işle, kariyerle bir bakalım. Sonra da ilişki açılımımıza bir bakalım arkadaşlar. Evet. Açalım bakalım. Nasılsınız bu arada, onu sormadık zannediyorum. Bazen unutuyorum sormayı arkadaşlar. Şöyle bir açalım bakalım. Şöyle evet koyalım. Görüküyor böyle. Evet. Siz nasıl isterseniz o yönde açılımlar yapacağım arkadaşlar. Yazabilirsiniz yorumlarda. Bu arada yorumlarınız benim için çok kıymetli. Onu da söyleyeyim. Evet. Öncelikle kariyerle alakalı açtım kartlarımı arkadaşlar. Kariyerinde ya da böyle iş hayatında böyle uzun süredir sabırla beklediğin fırsat bu yılın sonuna doğru, zaten yıl sonuna yaklaştık. 2 ay kadar bir süre kaldı. Karşına çıkacak bu yılın sonuna doğru. Evet, böyle işle alakalı profesyonel çevrende bir toplantı ya da görüşme gerçekleşebilir. Haliyle bu süreç böyle seni yeni bir projeye veya terfiye götürebilir. Evet, bu teklife önce bir çekinceli yaklaşsan da uzun vadede senin için iyi olabilir. Maddi anlamda ise yılın sonunda maddi gelirlerinde artış olacak. Onu söyleyeyim. Ya, sadece fırsatları yakalamaya çalış. Evet, bir iki kart daha açalım bakalım. Arkadaşlar. Evet. Şöyle değişik değişik yerlerden aslında karıyoruz. Değişik çekmesek de fark etmez de. Önemli olan o kağıtların anlattıkları ve bizim ondan beklediklerimiz. Evet.
Şu önümüzdeki süreçte böyle sezgilerine güvenme, gelebilecek teklifleri iyi değerlendir diyeyim. Bunları değerlendirebilirsen yeni yıla böyle sağlam adımlarla girme şansın çok açık olacak, onu söyleyeyim. Ayrıca da böyle ödemelerin varsa bu konularda da önün açılacak. Ödenecek bir borcun varsa ödenecek. Alman gereken bir para varsa da toplu bir şekilde sana gelecek. Onu da söyleyeyim. Evet, kartların verdiği en büyük mesaj şu. Bir an önce yapman gerekeni yap. Yani evet, biraz da ilişki için kart açalım arkadaşlar. Bakalım ilişki durumlarınız ne anlatacak? Evet. Evet, ilişkin için ne düşündün, ne hissettin ya da beklentin ne? Bir an önce bu konuyla ilgili gerekeni yapmaya başla. Konuş. Bir buluşma ayarla. Karşındaki kişiye bu ilişkinin böyle senin için önemli olduğunu anlat, önemini anlat. Yaşadığın durumu anlat. Anlatmazsan senin için sıkıntı yaratacak çünkü. Hiçbir şey değişmeyecek diye düşünüyorsun. Hayır, değişecek. En azından hani konuştuğun için, anlattığın için kafan rahatlar. Sen seni anlamasını istiyorsun. Verdiğin değeri görmesini istiyorsun. Yani evet arkadaşlar, eğer yalnızsanız da böyle bu yılın son aylarında hayatının çok değişeceğini söyleyebilirim. Aşk hayatında önemli bir değişim olacak. Yalnız sen beklediğin kişiyle bir araya gelmek senin çabana da bağlı olacak biraz. Eğer ki gidersen bir ortama çağrılacaksın. Tabii senin bunu desteklemen gerekiyor. Katıldığın bir ortamda olacak tabii ki bu. Yani Kasım sonu, Aralık başı gibi diyebilirim. Bu kişi çok içten ve samimi bir insan. Yaşadığın tüm hayal kırıklıklarını sana unutturacak. Yalnız senin biraz açık olman gerekiyor. Duygusal duvarlarını kırman gerekiyor. Öyle söyleyeyim. Evet, biraz daha açalım kart arkadaşlar. Dakikamıza da bakalım bu arada. Evet. <coughs> Ya sesim de çok değişik arkadaşlar. Faranjitim. Ama geçmiyor. Kolay kolay geçmiyor. Ne yapayım? Evet. Bu tanışma gerçekleşirse, bu davete icabet edersen, tanışırsan 2025'te sana önemli bir ilişkinin başlangıcı olacak. Onu söyleyeyim. Eğer kalbin doluysa, bu kalbi dolu olan kişiler için o kişiyi bekliyorsan beklediğin gelecek. Açıkçası böyle düzelsin diye umut ettiğin durumlar düzelecek diyebilirim. Şükürler olsun diyelim, artık karanlık dönemden aydınlık döneme geçiyorsun. Taliplerin artacak. Hayırlı kısmetler seni bulacak. Gönlüne göre biri hayatına girecek. Evet. Kısmetin de fırsatların da artıyor. Evet, kartların öyle söylüyor arkadaşlar. Sen ne dilersen gerçek olacak. Dileklerin, duaların kabul olacak. Ona göre ne niyet ettiğini, ne dilediğine dikkat et. Çünkü karma biliyorsunuz arkadaşlar. Öyle bir döneme giriş yapıyorsun ki değerin anlaşılıyor. Artık devran senin için dönüyor diyebilirim. Hatta hatta böyle gelişmeler karşısında sen bile şaşıracaksın. Evet, pazarlık yaptığın bir konuda anlaşmaya varacaksın. Artık ne için pazarlık yapıyorsan. Evet, böyle daha önce yapman gereken, ihmal ettiğin bir şeyi tamamlayacaksın. Evet, birisi tarafından da kıskanıldığını hissedeceksin. Bu da hoşuna gidecek. Bazen hani ufak kıskançlıklar hoşa gider ya arkadaşlar. Evet, zaten hayatını şekillendirmek istiyorsun. İş olsun, sosyal alanın olsun. Yani bugüne kadar ne yaptın, bugünden sonra ne yapabilirsin? Bunları analiz edip bir çeki düzen getireceksin günlük yaşantına diyebilirim arkadaşım. Beni dinleyen, kağıtları niyetlenen arkadaşım. Şimdi size evrenden mesajlar kartlarından çekeceğim. Bakalım şansınıza hangi mesajlar gelecek. Bunlar kartların mesajları arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Geleni kabul edeceğiz. Şöyle bir açalım bakalım. Evet, saatimize de bir bakalım. Bayağı olmuş ama neyse. Evet, hayat hikayenizde yeni bir dönem başlıyor diyor. Bu yeni dönemin açılmasını bekleyin ve getirdiklerini güzellikle kabul edin diyor arkadaşlar. Evet. Yeni projelere başlamak, aşık olmak, iş değiştirmek veya yeni bereketli bir hayata geçmek için mükemmel bir zamanda olduğunuzu da söylüyor arkadaşlar. Evet, Seyahat kartı çıktı. Bunun için güçlü bir isteğiniz var. Bunu yapabilirsen yap. Yakında da seyahat gözüküyor diyor. Evet arkadaşlar, sabırlı olun diyor. Koşullar tamamen hazır olunca istekleriniz gerçekleşecek diyor. İlahi zamanlamaya da güvenin diyor arkadaşlar. Evet, birisi size yardım etmek için hayatınıza girecek. Bu kişi hayatınızda önemli bir yere sahip olacak diyor. Bu çok güzel bu kart. Bunun üstüne de çekmek istemiyorum. Zaten süreci de tamamladım arkadaşlar dakika olarak. İlginiz, alakanız için çok teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorumlarınız için, abonelikleriniz için de çok teşekkür ediyorum. Sizin istekleriniz doğrultusunda kartları çekmeye devam edeceğim. Hangi yönde isterseniz o yönde açılımlar yapacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.